Selamünaleyküm değerli dostlar. Haberimizde Başkan Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne Türk'ün cesaretini ve gücünü gösterdiği konuşmanın haberini sizlere aktaracağım. Gündeme dair haberleri ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Erdoğan, dünyayı yaşanmaz hale getiren güçler, oyunlarını bozduğumuz, gerçek yüzlerini ortaya çıkardığımız için bizi de hedef tahtasına koymuşlar. Varsın koysunlar, durmak yok, yola devam dedi. Başkan Erdoğan, zalim Esed işine gelenleri davet edebilir ama biz orada o mazlum milletin davetiyle varız. Terörle mücadeleden sınır ötesi harekatlarımıza kadar hiçbir konuda milletimizin başını yere eğdirecek bir yanlışımız olmadı, olmayacak ifadelerini kullandı. Doğu Akdeniz'de haksızlığa ve hukuksuzluğa açıkça ortada olan girişimlere karşı hamleler geliştirirken tehdit derecesine varan engelleme çabalarına maruz kaldıklarına dikkat çeken Erdoğan şunları söyledi.
Kardeşlerim, Doğu Akdeniz'de haksızlığı ve hukuksuzluğu açıkça ortada olan girişimlere karşı hamleler geliştirirken tehdit derecesine varan engelleme çabalarına maruz kaldık.
Güçleri yetse, ellerinden gelse ülkemizi bir kaşık suda boğmaya niyetli olanların heveslerini kursaklarında bıraktıkça yeni sinsiliklere, yeni ahlaksızlıklara karşımıza çıkıyorlar. Allah'ın izni ve milletimizin desteğiyle ne yaparlarsa yapsınlar bu kutlu yürüyüşü durduramayacaklar.
Kafkasya'da kendi topraklarını savunan Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanında yer aldığımız için suçlandık.
Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'ne ithafen F otuz beş için adım attık. Bizi tehdit ettiniz. S dört yüzleri Rusya'ya geri gönderin dediniz. Biz kabile devleti değiliz, Türkiye'yiz.
Biz sizden F otuz beş için adım attık, paramızı ödedik. Siz F otuz beşlerimizi vermediniz ve bizi tehdit ettiniz. S dört yüzleri Rusya'ya geri gönderin dediniz.
Bazı Amerikalılar çıkıyor, İlham kardeşimi arıyor. Diyor ki biz sizin yanınızda kimin yer aldığını biliyoruz. Erdoğan var, Türkiye var.
İşte şimdi duyuyorum. Bazı Amerikalılar çıkıyor, İlham kardeşimi arıyor ve diyor ki biz sizin yanında kimin yer aldığını biliyoruz.
Biz Türkiye'ye de yeri gelirse yaptırım uygularız. Sen kiminle dans ettiğinin farkında değilsin. Yaptırımın neyse geç kalma, yap şeklinde konuştu.
Erdoğan var. Türkiye var. E biz Türkiye'ye de yeri gelirse yaptırım uygularız. Ya sen kimle dans ettiğinin farkında değilsin ya. Yaptırımın neyse geç kalma, yap. Ya biz kabile devleti değiliz. Biz Türkiye'yiz, Türkiye.